Yukarıdakilerden hangileri arazi planlamasında göz önünde bulundurulması gereken özellikler arasında yer alır? Ki bitki örtüsü, yeraltı kaynakları, jeomorfolojik yani yer şekli özellikleri dikkate alınmalıdır. Çünkü bir yerde orman örtüsü düşünün. Arazi planlaması yapmadan burada bir şey e, oluşturmaya çalıştığımızda o orman örtüsüne zarar verebiliriz. Bunu göz önünde bulundurarak bir planlama yaparsak daha sağlıklı olacaktır. Ya da o alanın yer şekli özelliklerini dikkate almadan gidip bir havalimanı yaparsak ki dağlık engebeli bir yerse özellikle burada baktığımızda o havalimanının kullanılması da zorlaşacaktır. Yani bütün bunlar göz önüne alınması gereken, bulundurması gereken özelliklerdir. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. Arazi kullanımı sırasında doğal denge bozulmakta ve çevre sorunları yaşanmaktadır. Arazinin bilinçsiz şekilde kullanılması çevrenin yanı sıra insanları da olumsuz etkilemektedir. Bu duruma faktörlerinden hangileri örnek gösterilebilir? Verimli arazilerin yerleşime açılması olumsuz bir durumdur ve doğal dengeyi bozacaktır. Çünkü verimli arazileri biz tarım için kullanmalıyız ki verimli araziler yerleşime açıldıkça, üstü kapatıldıkça orada tarım zaten yapılmaz hale gelecek ve toprak ölecek ve bu da oradaki tarımsal üretimi düşürecek. İleride gıda gibi sorunlar, gıda sıkıntısı gibi sorunlar ortaya çıkabilecektir. Orman alanlarının tarım arazisine dönüştürülmesi yine baktığımızda yanlış bir uygulamadır. Ormanlık alanlar azaldıkça sel taşkın olayları artmakta. Oksijen sağladıkları için özellikle temiz hava bulunamamakta ve orada hava kendini yenileyememekte. Yani daha birçok sorun ki oradaki canlılar da tabii ki e, yaşam alanlarını kaybediyorlar. Doğal denge bozulmasında etkili bir faktör. Ağaçlandırmada büyüme hızı fazla olan ağaç türlerinin tercih edilmesi orada olumlu bir özelliktir ve bizim için daha faydalı olacaktır. Çünkü özellikle ağaçlar doğa için ve bizim için oldukça önemli varlıklardır diyebiliriz. O yüzden burada bir ve ikiyi yanlış arazi kullanımı olumsuzluklara örnek gösterdik. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Planlama, geleceğe yönelik bir tahmin işlemi ve karar verme sürecidir. Buna göre planlama yapılacak olan sahada jeomorfolojik yapı, ekolojik çevre yani doğal çevreden bahsediliyor, yerleşme türü özelliklerinden hangileri öncelikle dikkate alınmaz? Ki öncelikle biz planlama yapacaksak o alanın doğal yapısı, yer şekli özellikleri, jeomorfolojik dediğimizde yer şekillerini dikkate alıyoruz. Ekolojik çevre ki doğal çevreyi mutlaka dikkate almamız gerekiyor öncelikle. Ama yerleşme türünü öncelikle dikkate almıyoruz. Çünkü öncelikle orada doğal özellikleri değerlendirip ona göre bir planlama yapmaya başlıyoruz. O yüzden burada öncelikle dikkate alınmaz dediği için yalnız üçü C şıkkını doğru cevap olarak dikkate aldık.
Türkiye'de G A P ile sulanamayan ovalar verimli arazilere dönüşmüştür. Buna karşılık sulanabilen verimli Dilovası ise günümüzde sanayi merkezlerinin odak noktası haline gelmiştir. Paragrafta verilen bu durumun ortaya çıkması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Ki burada özellikle plan ve proje farklılığından bahsedilebilir. Çünkü özellik olarak baktığımızda Güneydoğu Anadolu Projesi ile sulamaya yönelik ve oradaki verimli tarım alanları tarım amacıyla kullanmaya yönelik bir özellik taşıdığı için bu planlamada olumlu ve doğru bir arazi kullanımını örneklendiriyor. Ama verimli olan tarım alanı Dilovası'nın ise günümüzde sanayi tesisleri doldurulması orada yanlış arazi kullanımı ve planlamanın tabii ki yanlış olduğunu bize gösteriyor. O yüzden plan ve proje farklılığı şeklinde dikkate aldığımız bu özellik için soruda B şıkkını doğru cevap olarak aldık. Yukarıdakilerden hangileri arazinin yanlış kullanımına örnek verilebilir? Rize Artvin Havalimanı'nın deniz dolgusu yöntemiyle yapılması ki orada baktığımızda denizel alan içerisinde canlıların olumsuz etkilenmesi ki o alan ne olmalı? Denizel ürünler için ya da av, balıkçılık için kullanılabilecek bir alan ama biz onu doldurarak ne yapıyoruz? Denizi işgal ediyoruz. Bu yanlış arazi kullanımına örnek. Elazığ'da verimli tarım arazisi üzerine çimento fabrikasının yapılması, o alanların tarım amaçlı kullanılması yerine sanayileşmeye ayrılması tabii ki yanlış arazi kullanımı. Altınbaşak Ovası'nın kanallarla su götürülmesi ki e, oradaki ovaya özellikle tarım amaçlı su götürülmesi doğru bir uygulama. Maden ocaklarında açılan boşlukların doldurulması, çökmelerin engellenmesi için yine yapılması gereken doğru bir uygulama. Yanlış arazi kullanımı aradığımız için biz burada bir ve ikiyi A şıkkını doğru cevap olarak aldık. Yukarıdaki yerleşim alanının hakim rüzgar yönü güney ve güneydoğu olduğuna göre sanayi tesisinin hangi alana kurulması daha doğru olacaktır? Şimdi burada rüzgar güney ve güneydoğudan geliyor. Buna göre baktığımızda biz sanayi tesisini bir, üç, iki ve dört numaralı alanlara kurarsak buradaki evlerin üstüne o sanayiden çıkan zehirli gazlar ya da gaz yoğunluğu şeklinde karşımıza çıkacak alanlar evlerin üstü olacaktır ya da çevresi olacaktır. Bunun yanında özellikle beş numaralı alana kurduğumuzda rüzgar güney ve güneydoğudan geldiği için buradaki gazları ne yapacak? Şehirden uzaklaştıracaktır. O yüzden burada sanayi tesisini beş numaralı alana kurmak daha mantıklıdır. Çünkü şehrin kirliliğini ya da şehirde oluşacak kirliliği önlemek için bunun yapılması gerekiyor. O yüzden E şıkkı doğru cevabımız oldu.
bin dokuz yüz elli yıllarda Ankara'da kurulan mobilya siteleri kısa süre sonra kentin genişleyebileceği alanlar düşünülmediğinden bu şehrin içinde kalan bir duruma dönüşmüştür. Türkiye'de yanlış arazi kullanımı ile ilgili verilen örnekten yola çıkarak faktörlerinden hangilerinin yukarıda anlatılan duruma neden olduğu söylenemez. Nüfusun hızla artması sonucu o da sanayileşmenin olduğu yerlere doğru büyüyen bir kent ve buna bağlı olarak o sanayi tesislerin şehrin içinde kalması. Kentlerin beklenenden hızlı büyümesi sonucu yine bu alanların daha önce şehir dışındayken daha sonra şehir içinde kalması, tabii kirliliği arttıran faktörler arasında yine sayılabilir bu. Sanayi tesisleri için kurulacak düz yerlerin az olması ki Ankara için öyle bir durum söz konusu değil. O yüzden biz burada söylenemez dediği için üç numara yani C şıkkını doğru cevap olarak aldık. Arazi kullanımı ve çevresel etkileri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Araziden maksimum verimi almayı sağlayacak alternatif projelere yönelilmelidir. Ki orada özellikle verimi alacak şekilde biz planlarsak burada e, en az alandan en fazla verimi aldığımızda daha fazla alana zarar vermemiş oluruz. Projelerin doğaya olumsuz etkilerini minimum düzeye indirecek çözümler üretilmelidir. Çünkü doğaya verdiğimiz zarar ilerleyen süreçte tabii ki sürdürülebilir olan doğal kaynakların azalmasına sebep olacaktır. Uygulanacak projeler sadece bölge halkının istekleri dikkate alınarak yapılmaz. Orada özellikle çevre, yine iklim gibi faktörleri de dikkate alarak, yer şekillerini de dikkate alarak bir planlama yapılır ve projelendirme yapılır. Arazilerin mevcut durumunu yansıtan haritalar ile gelecekte tahmini durumu gösteren haritalar yapılmalı. Çünkü gelecekte olacak olumsuzlukların da önüne geçilmelidir. Doğal ve beşeri yapılarla ilgili riskler dikkate alınmalıdır. Burada da dediğimiz gibi sadece bölge halkının istekleri değil, oradaki e, özellikle çevre kapasitesi, bunun yanında dediğimiz gibi jeomorfolojik yani yer şekli özellikleri, iklim gibi birçok durumda dikkate alınmalıdır. O yüzden C şıkkı doğru cevabımız oldu. Tarım arazilerinde sanayileşme ve yerleşmelerin bulunması toprağın amaç dışı kullanıldığını gösterir. Buna göre aşağıdaki verilen merkezlerden hangisinde bu durumun daha fazla yaşandığı söylenebilir? Yozgat, Çanakkale, Erzurum, Edirne. Bunlar Kocaeli'ye göre daha az sanayileşmiş ve yerleşilmiş alanlar. Ki bunlar içerisinde zaten en fazla nüfusun olduğu yerde, bunun yanında baktığımızda özellikle sanayileşmenin de en fazla olduğu il Kocaeli'dir. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu.
Aşağıdakilerden hangisi arazi planlaması yapılacak olan bölgede göz önünde bulundurulacak özellikler arasında yer almaz? Jeolojik durum, yani yer yapısı arazi planlamasında önemlidir. O alandaki fay hatları, o alanın özellikle arazi yapısı bizim için önemlidir. Doğal kaynaklar önemli, su kaynakları önemli, iklim özellikleri önemli. Ama sanayi faaliyetleri kısmında zaten o planlamayı yapılırken sanayi nereye kurulabilir, işte tarım alanları nerede yer alıyor, bunları zaten ilk başta göz önünde bulunduruyoruz. Yani sanayi kurulacak yerler kısmında dikkate alıyoruz. Yoksa sanayi faaliyetlerini dikkate alarak bir arazi planlaması yapmıyoruz. O yüzden D şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdaki haritalarda bir yerleşim merkezlerinin belirli yıllar arasındaki arazi kullanımındaki değişimler gösterilmiştir. Buna göre yukarıdaki değişimin yaşandığı merkezle ilgili olarak yorumlarından hangileri yapılır? bir. Deniz dolgusu ile arazi kazanılmış. Ki bin dokuz yüz ellideki haritamda ben iki bin on beşte şu özellikle turuncu ile gösterilen O S B ve liman, yani organize sanayi bölgesi ve liman kısmını görmedim bin dokuz yüz ellide ama iki bin on beşte gördüm. Demek ki burası deniz doldurularak elde edilmiş bir alan. Yeni ulaşım yolları yapılmıştır. Ki baktığımızda yolları biz kesik çizgilerle göstermişiz. Burada daha önceden bir ana yol ve ona eklenen bir yol daha gördüm ama burada bakıldığında bu yol güzergahları daha da arttı. Yeni yollar eklendi. Tarım alanları genişletilmiştir. Ki tarım alanları baktığımızda özellik olarak genişletilmemiş. Çünkü burada tarım alanları işte yollarla birlikte daha da azalmış olacak. Bunun yanında kent giderek büyüdüğü için tarım alanları işgal edilmiş olacak. Genişlemede daha çok daraldı. Dağlık alanlar düzleştirilmiştir. Dağlık alanlarda bir değişiklik görmüyorum. O yüzden bunu da dikkate alamadım. bir ve ikiyi burada dikkate aldığım için doğru cevap A şıkkı oldu. Aşağıdaki haritada bir yerleşim merkezinin belirli yıllar arasındaki arazi kullanımındaki değişimler gösterilmiştir. Yukarıdaki haritada gösterilen yerleşim merkezinde en büyük çevresel problem aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bakıyoruz. Burada dağların yeri zaten değişmiyor. Uzun sürede değişen bir özellik değil. Akarsu aynı yerde ama burada özellikle kentin daha da genişlediğini, çünkü daha önce kentsel alanların daha sınırlı olduğunu ama şu an daha da genişlediğini. Bunun yanında iki bin on beşte yeni bir alanın, yani O S B, Organize Sanayi Bölgesi ve limanın özellikle bu sarıyla ya da turuncuya benzer renkte gösterildiği bir alan var. Yani burası yeni oluşturulmuş. Buna göre bakarsak madencilik faaliyetlerine bağlı çevresel sorunların yaşanması. Burada madenlerle alakalı herhangi bir kıyaslama yapılmamış. Çünkü maden çıkarımı gibi bir durum da yok, verilmemiş. Aşağıdaki işte açıklama kısmında ya da lejant kısmında kent, dağ, akarsu, yol, O S B ve liman verilmiş. Sığ deniz canlılarının ortadan kalkması ki daha önce bu alan su iken daha sonradan doldurularak O S B ve limana dönüştürülmesi burada sığ deniz canlılarının ortadan kalkmasına, o yaşam alanlarının işgal edilmesine sebep olmuş. Yani burada en büyük çevresel problem bu olacak. Orman alanlarının tahrip edilmesi ki burada ormanlık alanları zaten göstermemiş. Radyoaktif kirliliğin artması ki nükleer santral gibi bir şey e, yok. Bunun dışında baktığımızda özellikle burada e, ki e, buna benzer yani radyoaktif e, kısmında örnek olacak bir e, işaretleme yapılmamış. Deprem riski ki fay hatları verilmemiş. Onu da yine burada görmüyoruz. E, o yüzden doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz.